Önceki gün on iki kırk dokuzda meydana gelen altı virgül iki, hemen ardından meydana gelen beş virgül dokuz büyüklüğündeki iki sarsıntı tabii ki tüm İstanbul'da büyük bir korku ve paniğe neden oldu. Peki bu deprem, yaşadığımız bu deprem hangi ilçede hangi şiddette hissedildi? Şimdi büyüklük ve şiddet tabii farklı. Bu genellikle ka-, kar-, karıştırılan bir kavram ama şiddet olarak baktığımızda en şiddetli şekilde depremi hisseden bölge Çorlu. Çorlu'da deprem sekiz virgül bir şiddetinde hissedildi. Beylikdüzü'nde altı virgül bir, Esenyurt'ta altı, Büyükçekmece'de altı, Be-, e, Silivri'de beş buçuk ki deprem merkezi üssüne oldukça yakın bir nokta. Çatalca'da beş şiddetinde, Bağcılar'da dört virgül sekiz, Arnavutköy'de dört virgül altı, Eyüp Sultan'da dört virgül üç, Çekmeköy'de dört virgül bir, Kartal'da üç virgül dokuz, Maltepe'de dört virgül bir ve Şişli'de dört virgül üç şiddetinde hissedildi bu depremler. Büyüklük tabii ki daha farklı bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Peki İstanbul'un deprem riski derecelerine bak.